Merhaba sevgili yaylar. Evliliğinizde idareyi eşinize bırakabilirsiniz. Sadece gün için eğlence programı yapmasına değil, kısa vadede her türlü konudaki ortak hareket tarzınızı belirlemesine de izin verin. Bugün 9 Kasım 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, gün genelinde iletişimi ön plana çıkarıyor. Öğle saatlerinden itibaren Ay, Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'le uyumlu açı yapacak. Sosyal ilişkiler, yazılı sözlü iletişim, eğitim, seyahat, ticari konularda başarılı olabiliriz. Merkür bugün Akrep Burcu'na geçecek. Bu dönemde olaylara meraklı ve şüpheci yaklaşıp sezgilerimizden yararlanarak derin araştırma ve analizler yapabiliriz. Gizli bilgiler ve sırlar ortaya çıkabilir. Merkür 28 Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda kalacak. Akşam saatlerinde Akrep Burcu'ndaki Venüs ve Aslan Burcu'ndaki Jüpiter kare açı yapacak. Aşk, tutku ve zevkler konusunda beklentiler artabilir ve aşırılıklar meydana gelebilir. Fazla para harcayabilir, yeme içme konularını abartabiliriz. Ay 18.23'ten itibaren boşlukta olacak.